Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Fransız gazeteci ve Anna Michel Brun, Paris hükümetinin Türkiye ve Azerbaycan'a yönelik politikasını reddettiğini söyledi. Turan Uluslararası Konferansı'na katılan Fransız gazeteci Brun, bugün Fransa'da Azerbaycan karşıtı, Türkiye karşıtı bir iklim var. Bu da iç siyasi durumdan ve Ermeni lobisinin faaliyetlerinden kaynaklanıyor, mevcut Fransız hükümetinin politikasını reddediyorum, dedi. Esas meselenin, Ermenistan'ın Karabağ'ın Azerbaycan toprağı olduğunu artık kabul etmiş olması olduğunu ifade eden Brun, şimdi Azerbaycan, Ermenistan dahil tüm dünya ülkeleriyle iyi ilişkiler kurmaya çalışıyor. Azerbaycan da Fransa ile iyi ilişkiler kurmak istiyor. Umarım gelecekte ilişkilerimizin daha iyi olacağına inanıyorum, dedi. Paris'teki mevcut hükümetin İslamofobik eğilimlerinin açıkça ortada olduğuna dikkat çeken Brun, sadece Azerbaycan'a değil, tüm İslam dünyasına yöneliktir. Bu politika değiştirilmeli ve değiştirilecektir. Bu politika kabul edilemez. Biz göndereceğiz. Bu hükümet bir sonraki seçimde gidiyor, ifadelerini kullandı. Terör örgütü P K K destekçilerinin bölgede şiddete başvurmasına ilişkin Brun, Paris'in onuncu bölgesinde dernek statüsüne sahip Ahmet Kaya Kültür Merkezi'nin terör örgütü P K K ile yakın bağlantısı olduğu Fransız yargısınca da biliniyor. Yargıtay iki bin on dörtte adı geçen derneğin feshini onamıştı, diyerek aradan sekiz yıl geçmesine rağmen derneğin hala açık olduğuna dikkati çekti. Brun, bu derneğin yetkililerine nasıl müsamaha gösterildiğinin merak edildiğini dile getirerek Fransız hükümetinin izlediği politikaların bunda etkili olduğu değerlendirmesini yaptı. Ve Anna Michel Brun, terör örgütü P K K yanlısı Kürt derneklerine, Fransız hükümetinin Türkiye karşıtı politikasına bir anlamda hizmet ettiği için bir parça göz yumulduğunu belirterek, Türkiye karşıtı politika, İslamofobiyi besliyor. Hükümetimizin beslediği İslamofobik atmosferin, akli dengesi yerinde olmayan insanları harekete geçirebileceğini düşünebiliriz, yorumunu yaptı. Brun, saldırının altmış dokuz yaşındaki şüphelisi Fransız'ın, daha önce Paris'teki Bercy Parkı'nda mülteci kampında Sudanlı mültecilere kılıçla saldırdığını ve hapisten yeni çıktığını hatırlatarak yirmi üç Aralık'taki saldırının, siyasi değil, ırkçı bir saldırı olduğunu kaydetti.